Arkadaşlar herkese merhaba. Trabzonspor Galatasaray maçını değerlendirmemiştim. Aslında değerlendirmeme nedenim biraz sinirlerim bozuldu. Gerildim. O yüzden video çekecek şeyde kendimi hissetmedim yani. Sebebi bu. Bugün için daha sağlıklı, böyle daha sağlam duygularla beraber en azından değerlendirmek istedim. Şimdi Trabzonspor Galatasaray maçında evet yenildik. Çok mu kötüydük? Bana göre Abdullah Avcı geldiğinden beri en iyi başlangıçlarımızdan, yani en azından ilk devre en iyi başlangıçlarımızdan bir tanesini yaptık. Galatasaray çok mu üstün oynadı? Hayır, kesinlikle ben hani Galatasaray işte Trabzonspor bu kadar kötü beklemiyorduk. Hani istediğimiz gibi oyunu kontrol ettik diyor ama ben kesinlikle katılmıyorum. Galatasaray çok kötüydü. Yani rezil bir Galatasaray. Normalde bunu bizim parçalamamız lazımdı ama maalesef tabii şunu gördük. Her zaman söylüyordum. Bütün videolarda söyledim. Ya çok kalitesiz ayaklarımız var. Maalesef. Yani bu futbolcuları alırken işte diyorlar ki scout ekibi izlemiş, almış falan. Ya bu oyuncuların kötü olduğunu anlamak için çok futboldan anlamaya da gerek yok. Açık söyleyeyim size. Hatta ben olayım scout ekibini baştan aşağı lav ederim yani. Ya bu kadar kötü oyuncuları ancak ya ne bileyim ikincilikte de herhalde bulamazsın. Öyle geliyor bana yani. Çünkü Adana Demirspor oynadık, gördünüz kadrosu bizden iyi. Ya bu kadar kötü kadro yapılmaz yani. Rezil yani. Rezillik, başka hiçbir şey değil. Maçtan sonra da tabii Ahmet Ağaoğlu'nun bir konuşması biliyorsunuz paylaşıldı. Daha sonra bunu tabii Ahmet Ağaoğlu çevirdi, dedi ki ben bunu yöneticiye söyledim. Tabii kimse onun öyle olmadığını biliyordu. Fakat birkaç kişiden aldığımız bilgi Ahmet Ağaoğlu'nun daha çok böyle yönetebileceği isimleri istediğini, daha önce bunu işte nerede gördük? İşte yardımcı hocadan, Hüseyin'den işte vesaire, Newton'dan bunu görmüştük. Yönetebileceği insanlar ise hatta çok fazla idmanda yer aldı. Yani bir başkan olarak işte eşofmanla bütün idmanda, hatta böyle yani kimi eleştiri şöyle gelmiş ya bu o zaman gel teknik direktörlük yap. Yani bu kadar da sahada yer alınır mı gibi eleştiriler gelmişti. Yani geçen yıldan bahsediyorum, bu zamana kalan. Ama biz de destek vermiştik. Yani başarılı şeyler vardı. Fakat hani bu yıl olmayınca diyoruz ki acaba bu tesadüf müydü? Ya da daha önce zaten biliyorsunuz geçen sene bir Charlotte hani takıma katmıştı. Diğer oyuncuların hepsi daha önceki başkan döneminde alınmıştı. Haliyle Son zamanlarda ben özellikle mesela biliyorsunuz videolarımı izliyorsanız Messias üzerinde çok durmuştum. Hiç top oynamadan sadece para verilip yani birileri bundan herhalde para götürdü diyordum. Bu yıl o birileri bayağı iyi para götürmüş yani. Çünkü futbol oynamayıp sadece iş olsun diye yani 100 bin euroluk adamlara 1 milyon 600 bin eurolar verilip takıma alıp gelinmiş. Haliyle bunda insanın aklında 40 tane tilki dolaşıyor yani. Diyorsun ki acaba burada ne var? Neden dolayı bunlar alındı? Çünkü bu oynatılmayacak adamlar. Şimdi kadro dışı bırakıyorsun adam mesela. Zaten adam top oynamıyor. Yani zaten oynamıyor. Oynamayan adamı kadro dışı bırakıp takımı mı düzeltmeye çalışıyor? Yok. Bunlar hikaye. Bunu biliyoruz. Abdullah Avcı bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tabii adam kendini ispatlamak istiyor. Haliyle elindekilerle beraber ne diyelim yani elinden gelen en iyi verimi nasıl ortaya koyarım diye uğraşıyor. Fakat o kadar kötü ki transferler. Kendi televizyonlarda izliyoruz. Trabzonspor formasının üzerinden çıkarsan rahatlıkla küme düşecek bir takım. O yüzden yani Galatasaray maçını değil genel anlamda bu yılı değerlendirdiğimiz zaman bu kadar kötü transferlerle bu puan müthiş bir puan. Bak söyleyeyim yani müthiş bir puan bana göre. Abdullah Avcı'nın tek direktör şansı da vardı. Evet, buna katılıyorum. Ama şu andaki puan bence müthiş bir puan. Eğer şu anda şayet birisi gidecekse o tabii ki yönetim olmalı. Ben her zaman şunu söylüyorum. Defalarca da söyledim. Bakın belirli yöneticiler var. Onlar hep oradalar. Yani takımı aslında yöneten isimler hiç ön planda görünendeki gibi değil. Arka planda çok farklı isimler takımla yani takımı Trabzonspor'u yönettiğini duyuyoruz sağdan soldan. Yani bunu Trabzon'da yaşayan, Trabzon içinde olan herkes biliyor. Yani takımı kimler yönetiyor, kim karar alıyor. Bunu herkes biliyor. Takımda mesela yönetici olmadan evvel kimin durumu kötüydü. Şu anda kimlerin durumu iyi. Maddi anlamda düzeltilmiş. Ya bunu da herkes yani söylendiriyor, dillendiriyor. Ya burada Trabzon çok büyük bir yerde, küçük bir yer. Yani burada herkes herkesin ne yaptığını biliyor. Yani Avni Aker'den eski diyorum. Şimdi tabii Akyazı'dan bir görüntü kare çıktığı zaman meydan hani şeyden tribünden şeyden evveli diyorum tabii. Pandemiden evveli. Kesin bir tanıdığımız oluyordu. Yani öyle bir yer burası. Herkes herkesi tanıyan bir yer. O yüzden yani burada yapılan küçük hesaplar herkes biliyor. Lütfen şu şeyleri bırakın ya. Artık cep mep işlerini bırakın. Bir kere de ya deyin ki ya arkadaş şu Trabzonspor seyircisinin yüzünü güldürelim. Trabzon halkının yüzünü güldürelim. Bir de kendimiz cebimize değil de Trabzonspor için bir şeyler yapalım. Ya bir kere de bunu diyelim ya. Ne olur yani.
Beklentimiz bu. Ama şu anda Abdullah Avcı ile başkan arasında ciddi sıkıntı olduğunu biliyoruz. Abdullah Avcı yani yerel medya ve ulusal medya ciddi destek veriyor zaten kendisine. O yüzden bundan sonra zannederim giden başkan olur. Ardından şu anda Hüseyin Başaran işte başkanlık adaylığı için zannediyorum bir görüşme yapmış ya da bir konuşma yapmış. Yani maddi anlamda çok güçlü birisi olduğunu biliyoruz. Trabzonspor'da geçmişte de yöneticilik yapmış. İyi hizmetler edebileceğini düşünüyorum ben. Ama çok iyi tanıyor muyum? Hayır, tanımıyorum. Ama bugünkü futbolda futbolu çok iyi bilmeye gerek yok. Yani görüyorsun işte yapılan, örnek veriyorum Antep'i bugün görüyorsunuz. Veya ne bileyim bütün Anadolu kulüplerini bugün alabilirsiniz yani. Böyle tek tek incelediğiniz zaman bence bizim geçmiş dönemden kalan oyuncularımız hariç yeni transferler rezil. O Becker'ıymış, bilmem neymiş, Afobe'siymiş. Rezilin rezili. Aynı zamanda maçı seyrettiğiniz zaman görmüşsünüzdür. Birbirlerine pas vermiyorlar. Afobe, Djaniny, işte Nwakaeme, bunlar birbirlerine pas vermiyor. Ciddi sıkıntı var takımın içinde. Çok bariz dışarıya da yansıyor yani bu. Bunu herkes biliyordur herhalde. Hoca görüyordur yani bunu. O yüzden devre arasına kadar en az, ben her zaman dediğim gibi en az puan kaybıyla gidip orada iki tane orta sahaya, iki tane forvete, kanatlara, hatta altyapıdan sevdiğimiz isimler ama Serkan şu an için çok yetersiz arkadaşlar. Yani görüyoruz. Evet, elinden gelen bir şeyler yapmaya çalışıyor ama hücuma çıkıyor, bakıyorum orta kesemiyor. Sanki daha önce hiç orta çalışmamış. Yani çalışmamış derken şunu yanlış anlamayın. Yani idman yapmıyor değil. Yapıyordur muhakkak ama yani kestiği ortalar sanki daha önce orta kesmemiş gibi. Yani belli bir bel seviyesinde orta. Ondan sonra baktığınız zaman sol taraftaki, şimdi adını unuttum. Neyse. Hiç beğenmediğim bir adam ya. Hiçbir şeye yaramaz. Yani bu adamlara bu paralar verene kadar altyapıdan çık sahaya, bence bin kat daha iyi. Bu puanları da alır, onu da söyleyeyim size yani. Trabzonspor forması zaten puan alır. Çok şeye gerek yok. Zaten iki tane iyi adam buldum, zaten zirvede görüyorsunuz Trabzonspor'u. Forması yani forması. Bakın arkadaşlar, o kadar Trabzon Türkiye'de adı sayılır bir takım. Bunun dışında söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Umarım yakın zamanda iyi hamleler yapılır. Gidecek olan birisi varsa da şu an hoca olmadığı o kesin. Yeni iyi adaylarımız da var. Trabzonspor hiçbir zaman boş kalmaz, bunu unutmayın. Trabzonspor çok büyük bir takım. Hiçbir zaman talepsiz kalmaz. Ama birilerinin lütfen ama lütfen artık cep doldurma yeri olmasın. İcradaki mallarını düzlüğe çıkartacağı yerler olmasın. Bunu anlayan da anlamıştır herhalde. Herkese iyi günler dilerim.